Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek tekrar sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Tyson Fury ve Wladimir Klitschko arasında bir gerginlik yaşandı geçtiğimiz hafta sonu. Tabii ki geçtiğimiz hafta sonu bizim gündemimiz çok yoğundu. Önemli de maçlar vardı. Bu haberi paylaşmaya pek fırsatımız olmadı ama bu haber önemli bir haber. Çünkü Wladimir Klitschko ve Tyson Fury rövanş maçı yapamadılar. Tabii şu anda da gündemin en sıcak konusu Deontay Wilder'la Tyson Fury'nin rövanş rahatsızlığı. Şu anda dünya bunu konuşuyor. Bu maçta büyük ihtimalle olmayacak. Tabii ben birazdan örnek vereceğim. Floyd Mayweather Jr. ve Oscar De La Hoya maçından da örnek vereceğim. Çünkü ben bunları birbirine çok benzetiyorum. Yani üçünü de birbiri arasında bağlantılı görüyorum. Öncelikle ne dedi Tyson Fury'de Wladimir Klitschko alev püskürdü? Hemen ona bakalım. 30 Ekim'de WBC bir video paylaştı arkadaşlar. Vitali Klitschko ile ilgili bir video. Şu anki dönemin, şu anki ağır sikletler döneminde olsaydı Vitali Klitschko nasıl olurdu diye bir gönderiyi paylaştı ve altında da bildiğiniz gibi kendisine zaten neden demir yumruk denildiğini gösteren bir video paylaşmışlar. Tyson Fury hazır cevap hemen gönderdi. Onun da kıçını tekmelemeyi çok isterdim diye bir mesaj gönderdi. Buna bir tweet attı ve hemen Tyson Fury'nin hemen arkasından da Wladimir Klitschko Tyson Fury'ye sert bir göndermede bulundu arkadaşlar. Mesaj ekran görüntümde şu anda hayranlar ne yazık ki Tyson Fury'nin asıl meseleleri yine kötüye kullandığı görülüyor. Tarih onun irasyonel, cinsiyetçi, ırkçı ifadelerle derin sona gittiğini gösteriyor. Gerçek Klitschko'nun kıçını tekmelemek onun için bir fantazidir. Klitschko'dan kaçmak yerine rövanş yapmak daha doğrudur. Sadece hayır dostum demiş. Böyle bir açıklamada bulundu Wladimir Klitschko. Arkadaşlar şimdi ben bununla ilgili hemen şunu söyleyeyim. Wladimir Klitschko bildiğiniz gibi sanıyorum 19 sefer ünvanını korudu ve Tyson Fury ile karşı karşıya geldi ve Tyson Fury'ye ünvanlarını kaybetti. Ve Tyson Fury de tabii ki bugüne kadar geçilmemiş, yenilmemiş Wladimir Klitschko'yu yendim. Ve aynı zamanda lineal şampiyon oldu arkadaşlar, biliyorsunuz. The man who beat the man, yani şampiyonu döven adam biliyorsunuz, aynı zamanda da öyle bir ünvanı var ve o ünvan sadece yenilirse veya emekli olursa o ünvan Tyson Fury'den çıkıyor arkadaşlar. Yani başka türlü o ünvanını kaybetmiyor. Ve dolayısıyla tabii ki şu anda Wladimir Klitschko çok hala içerisinde bir ukde var. Çünkü rövanş maçını yapamadılar. Ve bu rövanş maçı olması için tüm hazırlıklar aslında yapılmıştı. Basın toplantısı yapıldı.
Behind the Gloves'ta yüz yüze geldiler ve Tyson Fury gerçekten çok aşağılayıcı konuşmalar yaptı rövanş maçında Wladimir Klitschko'ya karşı. Her iki taraf idmanlara başladı ama Tyson Fury, net hatırlıyorum, bugünkü gibi hatırlıyorum, sağ ayak bileğini incittiğini paylaştı. Böyle sağ ayak bileği morarmıştı, böyle onu paylaştı. Ve daha sonra da zaten bildiğiniz gibi doping skandalları gündeme geldi UKAD'dan. Ve daha sonra psikolojik sorunlar devreye girdi ve dolayısıyla bu maç hiçbir zaman olmadı arkadaşlar. Ve Wladimir Klitschko da ona diyor ki işte rövanş maçını yapsaydın. Rövanş maçını yapmadın, o nedenle bunları sen konuşamazsın gibi Tyson Fury'ye böyle bir göndermede bulundu ve ben kendisine sonuna kadar katılıyorum. Şu anda Wladimir Klitschko'nun hissettiği şeyler aslında Oscar De La Hoya'nın hissettiği şeylerle aynı. Bakın, Floyd Mayweather Jr. ile Oscar De La Hoya karşı karşıya geldi. Bu maçı split decision'la Floyd Mayweather Jr. kazandı. Bu maçın rövanşı olacaktı. Sözleşme böyleydi çünkü. Daha sonra Ricky Hatton'ı devreye aldı Floyd Mayweather Jr. Ve Ricky Hatton maçından sonra da dedi ki ben emekli oluyorum dedi. Ben artık boksu bıraktım dedi. Çünkü Oscar De La Hoya ile sözleşmesi vardı. Oscar De La Hoya ile olan sözleşmenin süresi bittikten sonra ben boksa geri döndüm dedi. Yani arkadaşlar şimdi hani bazen yorumlar yapılıyor böyle. Tabii ki boksta da böyle çok enteresan şeyler dönüyor. Mesela Floyd Mayweather Jr. tabii ki iyi bir boksör. Tabii ki çok teknik bir boksör ama hiç kimse kusura bakmasın, 50-0 da değil. Yani onu da söyleyeyim ben. Çünkü vermedi rövanş maçını, Oscar De La Hoya'ya vermedi. Arkadaşlar bunlar sporda kötü şeyler, yapılmaması gereken şeyler. Bunlar kariyere gölge düşüren şeyler. Tabii ki insanlar genel anlama baktığınız zaman işte 50-0. Ama şimdi bizim gibi bilen insanlara Floyd Mayweather Jr. bu 50-0'ı anlatamaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü bunu kanıtlamadı. Bunu teyit etmesi gerekir. Tıpkı Wladimir Klitschko'yu nasıl ki Tyson Fury yendi unanimous decision. 3 hakem kararıyla bakın Floyd Mayweather Jr. Oscar De La Hoya'yı split decision'la, yani iki hakemle yendi. Ama Tyson Fury 3 hakemle yendi ve Tyson Fury'nin bunu teyit etmesi gerekirdi. Şampiyonluğunu teyit edecekti ve Wladimir Klitschko için, yenilen boksör için de rövanş maçı her zaman söylüyorum sigortadır. Dolayısıyla da düşünün, elinizde bir sigortanız var, bir aracınız var, yandı, sigorta size bunu ödemiyor. Neler hissedersiniz? Bu bunun gibi bir şeydir veya bir fabrikanız, servetiniz var. Bunlar bunun gibi bir şeydir. Dolayısıyla da Wladimir Klitschko'nun elinde bulunan sigorta patladı arkadaşlar. Yani bu maça çıkılmadı. Ve şu anda da ben Wladimir Klitschko'nun neler hissettiğini anlayabiliyorum. Tıpkı Oscar De La Hoya gibi. Tabii şu anda aynı problemler Deontay Wilder'la ilgili var. Deontay Wilder da bugüne kadar sustu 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 ve susan insanlar arkadaşlar Yani susan insan bugüne kadar haksızdı. Yani Deontay Wilder haksızdı. Çünkü Tyson Fury ben onun dedi işte birkaç sefer erteledim. Ona ekstra şans verdim. Ama dedi bu maçı yapacak mı yapmayacak mı bilmiyorum. Korkuyor mu yoksa dedi problemleri mi var, ameliyat mı oldu, biz bunları bilmiyoruz dedi. Dolayısıyla da arkadaşlar karşı taraftan hiçbir belirti yok. Ve biz de tabii ki Tyson Fury'nin konuşmalarını dinliyoruz hep. Ama tabii ki aradan 8 ay 10 gün süre gibi bir zaman geçti. Deontay Wilder çıktı konuştu. Her iki maçta da hile yapıldığını söyledi. Kendisinden çok emin açıklamalar yapıyor. Ama şu anda da Tyson Fury işte burada gördüğünüz gibi Wladimir Klitschko'ya anında cevap yetiştirdiği gibi Deontay Wilder'a anında cevap yetiştirmiyor arkadaşlar. Daha doğrusu yetiştirdi. Facebook'tan yaptı bir tek açıklamayı. Orada da işte hakemler işte Deontay Wilder'ın göstermiş olduğu mazeretleri söyledi. İşte eldivenlerin işte dolgulu olduğundan veya işte hileli olduğundan, işte Kenny Bayless'in taraflı olduğundan, işte antrenörünün efendim sadakatsiz olduğundan gibi, işte suyuna bir şeyler karıştırıldığı gibi bu tür şeyleri söyledi Tyson Fury. Ama bu bana yeterli değil. Ben başka açıklamalar bekliyorum. Daha doğrusu ben bu saatten sonra Tyson Fury'nin Deontay Wilder'a 3. maçı vermesini istiyorum. Bugüne kadar bu maçı ben görmek istemiyordum. Ama şu anda bu maçın olmasını çok istiyorum ben. Ha bunu isterken şu, bugüne kadar söylediklerim yalan mı? Yani yalan mı derken bugüne kadarki söylediklerimi yine kabul ediyorum. Bakın eldivenler konusu, suyuma şu kattı bu katıldı konusu. Arkadaşlar bunların ben hangi süreçlerden geçtiğini çok iyi bildiğim için, buradaki sıkıntının, yani buradaki kontrol mekanizmasının çok sıkı olduğundan emin olduğum için bu olaylar olmaz. Ha hakemin taraflı davrandığı olabilir. İşte hakem sizin atağınızı durdurabilir. İşte araya girebilir gibi bu tür şeyler olabilir ama yani böyle suyuma bu katıldı veya eldivenler, bunu ben hala da kabul etmiyorum arkadaşlar. Şayet böyle bir şey varsa da Deontay Wilder'ın bunu çok önceleri mahkemeye bunları götürmesi gerekirdi. Çünkü Deontay Wilder'ın anlattığı şeyler bugüne kadar onun yanlısı kanallar konuşuyordu. O da aynı şeyleri konuştu. Yani konuyu şuraya bağlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Wladimir Klitschko'da bir problem yaşadı. Rövanş problemi. Tyson Fury de şu anda Deontay Wilder'la bir rövanş problemi yaşıyor. Aynı problemleri daha önce yaşayan boksörler de vardı. Dolayısıyla bunlar spor adına hiç güzel şeyler değil. Tabii bildiğiniz gibi daha sonra Anthony Joshua ile karşı karşıya geldi Wladimir Klitschko. Ama ben o maçta yanıldım. Yani o maçta dedim ki yani Wladimir Klitschko bu maçı alır dedim. Ama Wladimir Klitschko o maçı kaybetti. Tabii ki Anthony Joshua da biliyorsunuz knockdown oldu. Arkadaşlar işte boks böyle bir şeydir.
Yani bir yumruk hemen bir anda her şeyi değiştiriveriyor. Yani orada Anthony Joshua kendisini toparlamayabilirdi de. Ya bu bunun gibi bir şey. Yani dolayısıyla da her ikisi de üst sınıf boksörler. Bunlar şampiyon boksörler. Arkadaşlar, açıklamalar bu yönde. Bununla ilgili sizin yorumlarınız neler olur? Bunları da sizin yorumlarınızda göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Tekrardan esen kalın diyorum.